Merhaba değerli arkadaşlarım, kıymetli dostlarım. Hayırlı akşamlar diliyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben yine bugün bahçemdeyim. Bahçemdeki e, sebzelerim olmaya başladı. Ve çok mutluyum arkadaşlar. Bakalım neler varmış bahçede. Evet. Evet arkadaşlar. Evet değerli dostlarım, kıymetli arkadaşlarım. Ne kadar çok mutluyum bir bilseniz şimdi. Aman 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 Allah'ım. Bu ne güzellik böyle. Maşallah subhanallah diyelim. Üç tane arkadaşlar salatalık dikmiştim. Ve beklediğim meyvelerim ve sebzelerim olmaya başladı arkadaşlar. Yaprağın arkasına saklıyorum kimse görmesin diye. Burada bir tane minnacık daha doğmuş. Afiyetle tüketeceğim inşallah. Sabırsızlıkla bekliyorum. Amaç arkadaşlar burada e, zevkini yaşamak. Aman aman salatalığından değil ama çok heyecanlıyım. E, bir sonraki videomda arkadaşlar e, salatalıklarımızın çok dökmesi için ne yapıyorum? Ne yaptım da bu kadar döktü? Saymadım arkadaşlar. E, serum taktım e, salatalıklara. Sizlerle en yakın zamanda salatalıklara nasıl serum verdiğimi anlatacağım değerli arkadaşlarım, kıymetli dostlarım. Evet, burada da biberimiz var. Biberlerim de çiçek açtı artık, dökmek üzere. Onun, onun ardından daha neler var? Domates fidem, domateslerim. Fakat arkadaşlar e, burada adını bilmediğim çiçek kışın kaybolur, yazın çıkar. Bu da çok güzel oluyor. Tekrar buradan salatalıklarımı göstereyim size kıymetli dostlarım. Ee, şimdi geliyorum tekrar bu domatesleri abim e, almış, dikmemiş, solmuştu, atıyordu. Ben aldım. Şöyle saksılara diktim ve canlandılar arkadaşlar. Eee, salatalık olur da domates olmaz mı arkadaşlar? Evet, domateslerim de dökmeye başladı. Ardından biberlerimiz arkadaşlar. Biberlerimizle ne yapıyoruz? Çok yakıyor arkadaşlar. Salataya ek koyacağız. Salatalık, salatada da acılı güzel olur. Severim. Evet değerli arkadaşlarım. Kısa bir video olsun dedim. Bu salatalıkların e, Görünce sizinle de paylaşmak istedim. Arkadaşlar bakar mısınız ya? Aşkların aşkı canım bir tanem. Beni izleyip güzel değerli vaktinizi çaldım. Arkadaşlar sizlere çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Benimle kalın.